Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında Fenerbahçe, deplasmanda Kasımpaşa ile bir ila bir berabere kalırken, Sarı lacivertlilerin tek golü üç dakikada Marco Asensio'dan geldi. Asensio, maçın ardından açıklamalarda bulundu. Asensio'nun açıklamaları şöyle: maalesef bizler için güzel bir gün olmadı. İlk on birde olmam ve gol atmış olmam sebebiyle pozitif bir başlangıçtı benim. Günün sonunda istediğimizi sonucu alamadık. İlk yarıda iyiydik ama ikinci yarıda ufak detayları yapamadık. Hocamızla analiz edip bunları geliştirmeye çalışacağız. Kendimi çok iyi hissediyorum. Haftalardır en iyi şekilde çalışıyorum. İhtiyacım olan tek şey dakikalar almak, oynamak, takım arkadaşlarımı daha iyi tanımam, onların beni tanıması, hocamızın istediklerini sahaya yansıtmamız. Sonrasında sonuçlar gelecektir.